Aleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yine dört adet hissemizin grafiklerine hızlı bir bakış atacağız. Öncesinde yasal uyarı metnimizi okumanız gerekmekte. İlk hissemiz olan A K F Y hissemizden başlıyoruz. Neymiş bu? Akfen Yenilenebilir Enerji hissemizin grafiğini açtık ve gördüğümüz şey nedir arkadaşlar? Ocak ayının onunda bir sat sinyali gelmiş. O günden bugüne hissemiz tepetaklak aşağıya doğru gitmiş. Gittiği yer bugün ulaştığı nokta çok önemli bir nokta arkadaşlar. Hemen bir çizik atıyoruz. Çiziği attık. Gördüğünüz gibi bu noktaya daha önce on birinci ayda ve onuncu ayda e, gelmiş, dokunmuş. Oraya dokunur dokunmaz yukarıya tepki alıp gitmiş. Yine aynı şeyi yapar mı? Aynı şeyi yapma ihtimali var arkadaşlar. Yarın seans açılışında endeksimiz pozitif olursa bu hissemiz de buradan yukarıya doğru tepki alıp gidebilir. Gitmezse ne olur? Gitmezse keyfi bilir. Bakalım nereye, nereye iner? İnebileceği bir seviye daha var. O seviyenin adı da on altı virgül yirmi sekiz seviyesi. Hemen ne yaptık? Oraya da bir çizgi koyduk. Bu şekilde bir kayıt altına alalım grafiğimizi. Evet, daha da aşağıya gitme ihtimali var mı? Elbette olabilir. Bu bir de açıklayacağı bilançoyla paralel bir durum. Yani bilanço iyi olursa ona göre yukarıya bir anda yönelebilir. Bilanço kötü olursa daha da aşağıya gitme riski bulunuyor Akfen Enerji hissemizin dedik. Hemen sıradaki hissemize Arase'ye bir bakalım. Arase ne yapmış arkadaşlar? Son sinyalini sat sinyali olarak vermiş. Ne zaman vermiş? Ocağın sekizinde vermiş. Ocağın sekizinden beri aşağıya doğru düşüyormuş. Son altı günden beri de hissemiz yatayda. Bugün geldiği nokta, dokunduğu seviye daha önce üç dört gün önce dokunduğu, üç kere dokunduğu seviye ile aynı arkadaşlar. Yani daha da aşağıya düşmemiş. Daha aşağıya düşmemek için bir direnç durumu var. Yani hissemiz yarın endeksle birlikte yukarıya doğru gitme e, olasılığına sahip diyebiliriz. E, daha aşağıya gidebilir mi? Elbette gidebilir. Hissemizin mevcut e, finansal yapısı, e, verileri çok sağlam olmadığı için daha da aşağıya elbette gitme ihtimali var. Gidecek olursa kırk iki virgül yirmi sekiz seviyesini de görebilir.
Ama buradan dönebilir. E, döndüğü zaman ne kadar gider? Bir bakalım. Döndüğü zaman kırk sekiz virgül altmış ikiye kadar da gidebilir. elli bir virgül on yediye kadar da gidebilir. Veyahut elli iki virgül yetmiş üçe de dokunabilir. Daha yukarıya gitmez mi hocam? Gidebilir ama gitmesi için biraz yeni bilançosundan destek alması gerekir diye düşünüyorum. Dedik ve hemen üçüncü hissemiz Alves Kablo'ya geldik. Alves Kablo son sinyalini arkadaşlar ocağın yirmi sekizinde veriyor. O günden bugüne sağlam düşüyor. Direkt intizamlı bir şekilde, duraksız. Ve bugün geldiği nokta önemli bir seviye mi? Evet, şuradaki dip noktasına tekabül ediyor. Buradan yukarıya dönme ihtimali hissemizin var. Oradan dönmeyecek olursa yirmi dokuz virgül doksan yedi seviyesine de düşebilir. Buradan tepki alıp yukarıya gidebilir. Artık nereden döneceğine bakacağız ama şu an için yukarıya doğru bir gitme dönüş emaresi olmadığı için hissemize giriş yapmak mantıklı değil. Dedik ve bir sonraki hissemiz Odas'a geldik. Odas'ın grafiğini açtık. Grafikte her şey iyi bir şekilde ilerlerken dün biraz tehlike çanları çalmaya başlamış. Bugün de direkt kendisini boşluğa bırakmış. Bıraktığı yerden bir şey var mı? Zemin noktası var. Şuradaki mum çubuğunun ince ucu bizi tutabilir mi? Tutma ihtimali var arkadaşlar. Yani tutarsa yarın kaldığımız yerden yukarıya gitmeye devam edebiliriz. Veyahut hissemiz beş virgül on sekiz seviyesine kadar da düşme riskine sahip diyelim. ODAŞ'la alakalı da söyleyeceklerimizi söyledik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğen linkine de tıklarsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.